Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Üslü ifadelerden çok klasik bir soru tarzı çözelim bakalım. Şimdi öncelikle tabii ki ne yapıyoruz? Soruyu e, anlayaraktan çözmeye başlıyoruz. Bize demiş ki iki ağaç arası mesafe otuz iki üzeri dört metredir. Tamam, yani şuradan şuraya kadar ne kadarmış arkadaşlar? otuz iki üzeri dört metre. Burak'ın, şu arkadaşın adı Burak. Burak'ın bir adımı beş çarpı on üzeri eksi bir metre olduğuna göre, tamam, Burak bir ağaçtan diğerine kaç adımda gider? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Hani soruyu önce bir basitleştirerekten anlatayım size. Diyelim ki A noktasından şuradan B noktasına gidecek olan bir, ne diyelim, hani bir hareketli olsun. Diyelim ki buranın arası kaç metre? yirmi metre. Şöyle düşünün. Her gidişinde, yani diyelim ki bu bir e, insan olsun mesela, veyahut da hani zıplayan bir kur, kurbağa olabilir, bir çekirge olabilir, işte hani atılan bir taş olabilir. O, e, sorulardaki kurgular nasıl geliyorsa artık bu şekilde düşünün. Buradan buraya diyelim hani zıplayan bir kurbağa olsun. Buradan bir zıpladığında diyelim ki bu iki metre gidiyor olsun. O zaman her zıplayışında iki metre, iki metre, iki metre gidiyorsa bu, buradan buraya kaç adımda gelmesini bekleriz? Bakıyorum. Mesafem yirmi metre. Her bir adımında da, şey her bir zıplamasında da iki metre gittiğine göre toplam yolu birim başında gittiği mesafeye böldüğüm zaman ne bulurum arkadaşlar? on adım olarak bulurum. Bakın benzer bir mantıkla şimdi bu soruyu çözeceğiz. Şimdi diyebilirsin ki hocam bunun nasıl benzer? Arkadaşlar aynı mantık. Arada bir mesafe var. Bakıyorum ne kadarmış mesafe? otuz iki üzeri dört metre. Peki bu buranın bir adımı ne kadarmış? Bu kadar. O zaman benim yapmam gereken şu şey şu değil mi? Toplam mesafem ne kadar arkadaşlar? otuz iki üzeri dört metre. Peki ben bunu neye bölmeliyim? Bir adımı ne kadarmış bu arkadaşın? beş çarpı on üzeri eksi bir. Şimdi diyebilirsin ki hocam sen az önce yirmiyi ikiye böldün. Tabii o kolaydı. Şimdi biz bunu nasıl böleceğiz? Arkadaşlar bakıyorum üslü ifadelerde bir bölme işlemi yapılacak. O zaman üstü ve altı önce gelin bir düzenleyelim. Yani çok ayırmaya da gerek yok aslında da. Üstü bir düzenleyelim bakın. Şimdi üslü ifadelerde bölme yapmamızın nasıl bir şartı vardı? İki tane şartı vardı değil mi? Ee, esas olaraktan. Birincisi, tabanları aynı olan üslü ifadelerde üstler çıkarılırdı. Yani diyelim ki beş üzeri sekizi neye bölmüş olalım? beş üzeri ikiye bölmüş olalım. E bakıyorum tabanları aynı bu iki üslü ifadenin. O zaman eşittir diyorum. beş üzeri sekiz eksi iki. Bu da ne yapar arkadaşlar? beş üzeri altı yapar. O zaman bu şunu bir düzenleyelim. Şimdi otuz iki üzeri dört. Ben neyi biliyorum? otuz ikinin ikinin beşinci kuvveti demek olduğunu biliyorum. Peki otuz ikinin yani ikinin beşinci kuvvetinin kaçıncı kuvvetini almış? dördüncü kuvvetini.
Buradan bu ifadeyi son kez bir düzenleyelim. Bakın burada ne görüyoruz arkadaşlar? Üssün üssü. Üssün üssü ne yapılırdı? Lütfen bana toplanır demeyin. Üssün üssü çarpılır arkadaşlar. iki üzeri yirmi. Demek ki şuradan şuraya kadar gideceğimiz mesafe neymiş? iki üzeri yirmi metreymiş. Şimdi diyebilirsin ki hocam bize böyle verilmişti. Sen böyle yazdın. Yani aradaki uzaklığı değiştirmedin mi? Hayır arkadaşım, değiştirmedim. Ne yaptım? Bu verilen uzaklığı, bu verilen uzaklığı farklı bir şekilde ifade ettim. Peki neden farklı bir şekilde ifade ettin hocam? Neden farklı bir şekilde ifade ettim? Çünkü soruyu çözmemizi kolaylaştırmak için. Yani bu haldeyken de çözebiliriz ama bizi çok çok zorlar. Gerek yok böyle çözmeye. Tamam mı gençler? O yüzden bu verilen uzaklığı farklı bir şekilde ifade etmiş oldum. Yani bir şey değiştirmedim aslında. Devam ediyorum sorumuzun çözümüne. çözümüne. Alt kısma bakıyorum şimdi. Alt kısmı da maviyle çözelim. Şimdi bakıyorum beş çarpı on üzeri eksi bir. Bunu ben şöyle yazayım. beş çarpı on üzeri eksi bir nedir arkadaşlar? bir bölü ondur. Hmm. Hocam az önce sen dedin ki işte tabanları aynıysa üstleri çıkarırsın falan. Burada beşler onlar geziyor. Burada iki var, yirmi var. Nasıl ilişkilendireceğiz biz bunları? Şimdi bak beş kere bir, şurayı bir düzenleyelim. beş kere bir beş. Paydada da ne var? on var. E bu ne demektir? İkisini de beş ile sadeleştirirsem beşi beşe böldüm bir, onu beşe böldüm iki oldu mu? Oldu. Peki bir bölü iki. Bak on üzeri eksi biri neye çevirmiştik? bir, bir bölü ona değil mi? Şu ifadenin de neyin üslü olarak gösterimi olduğunu düşün. iki üzeri eksi birin üslü olarak ifade edilmiş hali olduğunu bileceksin arkadaşım. Yani burada da yapabileceğim bir şey yok. O zaman diyorum ki demek ki buranın bir adımı bu kadarmış. E gideceği mesafede ne kadardı? Bu kadardı. O zaman gel biz gideceği mesafeyi yani iki üzeri yirmiyi neye böleceğiz? iki üzeri eksi bire. Şimdi bakın öğrencilerin en çok yanlış yaptığı şeyi söylüyorum şu an. Hocam iki üzeri yirmiden biri çıkarıyorum. Bu da ne yapar? iki üzeri on dokuz yapar. Ama cevabımız maalesef ki bu değil. Neden bu değil? Şimdi ta neye döneceğiz? yedinci sınıfın başına tam sayılarda toplama çıkarmaya döneceğiz. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar böyle bir ifadeyi? Yani burada aslında biliyorsunuz ikisi de pozitif olduğu zaman e, işlem hatası çok yapmıyorsunuz ama ifadelerden birisi negatif olduğu zaman çok fazla işlem hatası görüyoruz öğrencilerde. Şimdi bakalım bu ifadeye. Ben ne yapacağım? İkisinin de tabanları aynı mı? Aynı. O zaman iki dedim. Ne yapacağım? Üssün üssünden yani yirmiden çıkaracağım. Bak. Üssün üstünden çıkaracağım. Peki ben üssün üstünden neyi çıkaracağım? Altın üssünü yani eksi biri çıkaracağım. Tamam mı gençler? Burayı böyle yazmazsam işaret karışıklığından dolayı sorumu yanlış çözmüş olurum. O zaman hadi burayı düzenleyelim. iki üzeri yirmi eksi eksi ne yapar arkadaşlar? Arka arkaya geldiği zaman birleşir, artı olur. Burası artı bir oldu. O zaman cevabım da buradan ne olur? iki üzeri yirmi bir adım.
Demek ki bu arkadaş bu ağaçtan bu ağaca iki üzeri yirmi bir adımda gidiyormuş. Hocam hani şey diyebilirsin, bizim cevabı işte on adım beş adım gibi bir şey bulmamız gerekmez mi? Şimdi mesafe çok uzak olduğu için üslü ifade olarak gösterilmiş ve bizim bu şekilde yazmamız yeterlidir. Ee, diyelim ki bakın şimdi soru, soru burada denk gelmedi ama diyelim ki şıklar, pardon sorunun cevabını biz şöyle bulmuş olalım. Ee, iki üzeri yirmi olarak bulmuş olalım, tamam mı? Başka bir sorudan bahsediyorum şu an. Hatta onu şöyle yazayım arkadaşlar. Diyelim ki ben başka bir soru çözdüm ve cevabı iki üzeri yirmi buldum. Ama bakıyorsun şıklara yok. Böyle bir ifade yok. Şimdi neden olmayabilir? Şıklarda yani önce tabii yanlış çözmüş de olabilirsin. Ama doğru çözdüğün halde yoksa demek ki şunu yapman gerekir arkadaşım. Demek ki senin bulduğun cevabı biraz düzenlemen gerekir. Örneğin ne gibi düzenlemen gerekir? Şimdi biz ne yapıyorduk? Üssün üssü olduğu zaman çarpıyorduk değil mi? Şu yirmi nasıl yazılabilir? Mesela iki üzeri iki çarpı on dedim. Tamam mı? Ben bu ifadeyi de şöyle yazsam, iki üzeri ikinin onuncu kuvveti diye yazsam. Bak olur mu böyle? Üstün üstünü çarparım şurada gördüğün gibi yirmi olur. Ve yine, yine iki üzeri yirmiyi elde ederim. O zaman diyorum ki demek ki bu ifade şuna eşitmiş. Ama tabii ki de şıklarda böyle olmaz. Bunu ne diye yazar arkadaşım? Şu içerideki ifadeyi normal tam sayıya çevirir ve bunu dört üzeri on diye yazmış olabilir. Bu birinci yöntem. Yani şıkta mesela bunu göremedin ama bu olabilir şıklarda, tamam mı? Yani cevaplarda bu varsa bunu da işaretleyebilirsin. Bu da doğrudur. Başka bir şekilde daha gösterelim. Dedim ki iki üzeri yirmi ifadesini başka yirminin çarpanlarından gidiyorum. iki üzeri dört çarpı beş dedim örneğin. O zaman bunu da şöyle yazalım. iki üzeri dördün beşinci kuvveti diye yazalım. Bak yine üstün üstü çarpılacağından dolayı iki üzeri yirmiyi elde edelim. Hiçbir sıkıntı olmaz. Aynen yukarıda yaptığımız gibi şurayı düzenleyelim. iki üzeri dört neye eşittir? Lütfen sekiz demeyin. iki üzeri dördün değeri on altıya eşittir. on altı üzeri beş de olabilir benim cevabım. Tamam mı gençler? Şu beşi biraz daha düzgün yazalım. on altı üzeri beş şeklinde de olabilir benim şıklarım. Başka olabilir mi? E tabii ki olabilir. Hani iki üzeri beşin dördüncü kuvveti gibi. Yani şöyle iki üzeri beşin dördüncü kuvveti. Yani bu da ne yapar? otuz iki üzeri dört yapar. Başka işte iki üzeri onun ikinci kuvveti. Bakın üstün üstünü çarptığım zaman hepsinde yirmi geliyor. Bu da ne yapar? bin yirmi dördün karesi olarak, şu ikiyi daha düzgün yazalım. bin yirmi dördün karesi olarak da görebilirsiniz şıklarda arkadaşlar. Evet, bu, e, üslü ifadelerde bölme kısmına lütfen dikkat edelim. İşlem hatasından veyahut da, e, işaret hatasından çok fazla soru, e, yanlışı yapabiliyorsunuz bu kısımlarda. Lütfen bunlara dikkat edin. Haydi bakalım, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.